Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, umarım keyfiniz yerindedir. Bu videomuzda sizlerle birlikte PUBG Mobile'da takipçilerimin hesabına ucuz, orta, pahalı bir şekilde hesaplarını fulleme yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ucuz hesabımıza 4510, orta hesabımıza 8100 UC ve pahalı hesabımıza ise 16200 UC bakiye yüklemesi gerçekleştiriyoruz. Ve bu kutuları açmak için sıraya giriyoruz arkadaşlar. Bakalım takipçilerimiz sırasıyla ne kazanacak, sizlerle birlikte görüyor olacağız arkadaşlar. Daha çok böyle kutu açılım videosunun gelmesi istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza da abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Desteklerinizden dolayı sizlere çok ama çok teşekkür ediyorum. Şimdi ucuz, orta, pahalı hesap fulleme çekilişimiz her zaman olduğu gibi Lider App'in üzerinden devam ediyor arkadaşlar. Açıklama kısmındaki linke tıklayarak sizler de Lider App'ine üye oluyorsunuz. Üye olduktan sonra telefon numaranızı doğrulayıp hızlı bir şekilde çekilişlere tıklıyorsunuz. Tıkladıktan hemen sonra orada zaten benim orada ucuz, orta, pahalı hesap fulleme çıkacak. Oradan çekilişe katıl butonuna basarak katılım sağlayabiliyorsunuz. Siz bu videoyu izlerken büyük ihtimalle 7 günü ya da 6 günü falan kalmış olur. Bilginiz olsun diyelim. Açılımıza başlayalım. Hatta bu arkadaşlardan ikisi sadece ulaştı bize. Diğer arkadaş bize ulaşamadı. Instagram DM'leri falan komple kapalı arkadaşın, hiçbir şekilde ulaşamadı. O yüzden şu anda da TikTok'ta canlı yayındayız. TikTok'taki canlı yayındaki arkadaşlardan birisini seçeceğiz ve o seçtiğimiz arkadaşın hesabına da UC yükleyeceğiz. Tabii ki de ona 4510 UC yükleriz. Kazanıp ulaşan arkadaşlara ya pahalı ya da orta çekilişini yapacağız arkadaşlar. Ayrıyetten ben şu anda TikTok'ta yayında olmam mütevellitiyle şu anda ben şuradan bir tane böyle çark döndürürsem yayını kumar yayını olarak algılayabiliyor. O yüzden ben buradan kendim bakacağım. Siz göremeyeceksiniz onu arkadaşlar. Kusura bakmayın bu arada. Şimdi ilk başta 1600 UC, 16200 UC mi yoksa 8100 UC mi? İlk başta buna bakıyorum abi. Ulan bunu nasıl size gösteremiyorum ya. Neyse dur, dönerken son anda size göstereyim. Dur son anda göstereyim size, olur mu? Bekle, onu ben buradan ayarlamam lazım ama bir saniye. Şöyle yapalım abi. Neyse dur, ben bir döndüreyim. Şu an döndürüyorum. Şuradan butona basacağım. Şöyle, hemen gösterip kapatacağım arkadaşlar kim çıkarsa. Dönüyor şu anda. Şu an kaç UC'ye yükleyeceğimizi belirliyoruz. Açıyorum. 16.200 UC geldi. Şimdi diğer bakalım hangi arkadaş 16.200 UC aldı. Şimdi onu döndüreceğim hızlı bir şekilde. 16.200 UC'yi seçiyoruz ilk başta arkadaşlar. Ve şu anda hemen buraya geliyorum arkadaşlar. QR kodunda SD Mami 28 bir arkadaşımızın iki arkadaşımızın iki de Mr. Memo arkadaşlar. Bizim çekilişte kazanıp ulaşan arkadaşlardan. Şimdi bunu da döndürüyorum hızlı bir şekilde. Bakalım ne çıkacak. Hemen şuradan da size göstereceğim zaten. Hemen açıp hemen kapatıyorum ki TikTok yayınımız sıkıntıya uğramasın bu arada. Açıyorum ekranı. Bakalım nereye geliyor? Memo'ya geldi. Bakalım Mami'nin oraya geçer mi? Geçmez. Burada kalır. 16.200 UC Mr. Memo'nun hesabına, 8100 UC Mami'nin hesabına, 4510 UC de chat'teki bir kişinin hesabına yüklenecek arkadaşlar. O da ulaşmayan arkadaşı verdiklerimiz arasında yer alıyor arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi hesabımıza girişimizi yaptık. Hesabımızın içerisinde envanter bölümüne geldiğimizde gerçekten ihtiyacı olan birisinin çekilişe kazandığını görebilirsiniz. Atölyelerine de bakalım. 4 tane yükseltilebilir silahımız da burada mevcut. Bu da zaten RP ya da bonus pass olabilir diye düşünüyorum. Bunu da bu şekilde hızlı bir şekilde yüklemesini yapacağız arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde UC'lerimizi yükleyip geliyorum. Arkadaşlar bu arada sizler de ucuz, hızlı ve güvenli bir şekilde PUBG Mobile'da UC alışverişleri yapmak istiyorsanız Lider app'ini tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Açıklama kısmındaki vereceğim linki tıklayarak hemen sizler de Lider app'ine giriş yapıp üye oluyorsunuz. Üye olduktan sonra hemen PUBG kategorisine gelip buradan PUBG Mobile ID yükleme tarafına basıyorsunuz arkadaşlar. Buradaki fiyatımız 8100 UC'mizin fiyatı 2799 lira olarak görebilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ayrıca ucuz, orta, pahalı hesap fulleme çekilişine nasıl katılabilirsiniz? Siteye üye olduktan hemen sonra sağ üst tarafta gördüğünüz gibi çekilişler bölümü var. Buraya tıklıyorsunuz. Bakın burada ne yazıyor? Ucuz, orta, pahalı hesap fulleme. 2535 kişi şimdiden katılmış bile. Sizler de hemen üye olup direkt buradan çekilişler bölümüne gelip direkt buradan çekilişe katıl butonuna basabilirsiniz ve çekilişe katılım sağlayabilirsiniz arkadaşlar diyelim. Lider app'ine teşekkürlerimizi sunalım. Hemen hızlı bir şekilde videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, bakiye yüklememizi hızlı bir şekilde gerçekleştirdik. 8100 UC'miz hesaba eklendi. Maalesef geri dönüş ödülü yok. Reis eyvallah, teşekkür ediyorum. Bu arada dediğim gibi TikTok'ta yayındayız. Bağış bağış gelebilir, kusura bakmayın.
Tabii.
Şimdi burada abi gelişim paketi, melişim paketi, garip garip şeyler var ama burada tabii ki de UC satın alma ödülü bonusu yok. 4 gün sonra gelecek dediler. Siz bu videoyu izlerken belki gelmiş olabilir abi. Şimdi kardeşimize ulaştık. Dedi ki bize ben maskaranın açılmasını istiyorum dedi. Maskara istiyorum dedi. Umarım bu hesaba maskara çıkartabiliriz diyoruz. Tabii ki de bizim yöremizde ne var arkadaşlar?
لو لعبت يا زهر واتبدلت الأحوال وركبت أول موجة في سكة الأموال، لو لعبت يا زهر واتبدلت أول موجة في سكة الأموال، أروح لأول واحد احتجت له في سؤال، كسر بخاطري ساعتها ودواني ديت الحال، محن وأكون طويل البال.
Birazcık sonu sıçtı arkadaşlar. Birazcık sonu sıçtı. Ama ben inanıyorum ki bir sonraki patlamamızda bir onlu açacağız. Gene bir şey gelmeyecek. Ama direkt şuradan direkt maskarayı alacağız gibi geliyor. Ha, maskara Skarel mi? Maskara M416 mı? Onu sizlerle birlikte izleyeceğiz. Ama ben eminim boya gelmeyecek. Ben eminim boya gelmeyecek. İyi izleyin arkadaşlar.
بس خلاص أنا نفسي اتسدت خلاص، بعد ما ايدي للوقت اتمدت.
Dediğim oluyor. Hazır mısın?
مداس بحب الخل في كل الناس، بقيت عالتراب بنداس، ناس تخني وناس تبعني.
Hazır mısın? Dediğim oluyor.
لو لعبت يا زهر
Tamam, devam devam, moral bozmak yok.
في سكة الأموال، كسر بخاطري ساعتها ودواني ديت الحال.
اعمل معايا الصح، اعمل معايا الصح أنا مان.
Kardeşim birazcık bahtsızlık var. Birazcık bahtsızlık var ama ayarlayacağım ben onu, merak etme.
Tabii efendim.
الدنيا كانت وكانت ولا فارقة، شلتش أنا قرش في زنقة.
Bu ne ya?
كل لما أتمنى حاجة تضيع ومش لاقيلي برا ويمشي. لو لعبت يا زهر.
Ahmet Sabah reis, sen çok konuştun. Hazır ol. Geliyor.
Selamünaleyküm.
Ne oluyor? Yerinde saydım bak. Kalbim karıştırır aklımı.
Saçları bal rengi, yanakları
Aa!
Geri zekalı.
Geldi, hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun maskaran.
tatlı mı tatlı.
Kardeşim son onlu açılımı. Allah'tan ümit kesilmez. Çünkü ben bir takipçimin hesabına son onludan maskara çıkarmışlığım var. Ama onunla değil, bununla çıkarmıştım.
Rahim olansın. Teşekkür ederim Allah'ım. Seni çok seviyorum Allah'ım. Teşekkür ederim Allah'ım. Seni çok seviyorum.
Maskara denedik. Denedik maskara ama sağlık olsun. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Mamicim hesabında artık bir adet kask var. Başka da bir şey yok. Sağlık olsun. 8100 UC'ye hiçbir şey alamadık. NT dediğimiz olayların içerisindeyiz. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok diyelim. Bir sonraki hesaba geçiyoruz. O hesaba da 16.200 UC yüklüyoruz. Bakalım bir sonraki hesabımızın içi nasılmış? Sizlerle birlikte görelim. Şimdi hesabımıza giriş yaptık. Envanter bölümüne geldiğimizde şu anda bütün kıyafetlerinin sezon kıyafeti, RP kıyafeti olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar çoğunlukla. Ama hesap gene de kötü değil. Dolu. Kaskları gene doluymuş lan aslında. Çok da boşta değil bir hesap. Bu şekilde atölyesine bir bakalım. Abi 8 tane mevcut silahımız var. Bunlar zaten şeyden gelen, bu bonustan gelen, yeni gelen DBS alınmış bu arada. Hayırlı uğurlu olsun. Midillimiz var. Midillimiz gelişmiş surete kadar yükseltilmiş bir midillimiz. Bir sonraki çekilişimizi kazanan arkadaşımız da Memo'ydu. Memo'nun hesabına ise 16.200 UC yüklemesi yapacağız arkadaşlar. Daha sonrasında takılacağız diyelim. Hemen ID'sini şuradan alıyorum. Hemen siteden yükleyip geliyorum. Arkadaşlar 16.200 UC'miz geldi. Normalde 16.200 UC 5700 civarında bir fiyatı var. Fakat hesap global olduğundan mütevellit 6600 liraya patladı. Direkt şu anda 10.000 liralık olduk bile. Direkt 10.000 lirayı dağıttık şu anda. Yok.
Yok şu an böyle böyle yaptık. Videoya like atmanız lazım. Like'lar çok önemli. Şimdi bu arkadaşımız da bizden ne istiyor arkadaşlar? Bu arkadaşımız da bizden yıl dönümü sandığını, yani maskarayı çıkarmamızı istiyorlar. Maskara çıkarma. Bakalım bu hesaba da maskara çıkartabilecek miyiz? Bunu da sizlerle birlikte göreceğiz arkadaşlar. Şimdi umarım bu hesaba da gelir yani bir şeyler ya. Gerçekten ya umarım, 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 umarım. Şimdi şöyle müziksiz. Müziksiz. Sakin bir şekilde bir açılım yapacağım. En olmadı müzik desteğimizi alacağız zaten. Şöyle bir tane onlu vurmak istiyorum. Şöyle bir tane onlu vurmak istiyorum. 17 yazıyor. Onlu. Tamam. Devam ediyorum. Devam ediyorum. İlk onlumuzdan bunu aldık. İlk onlumuzdan bunu cukladık. Bir onlu daha vuruyorum. Bunu boş ver. Bu normal garanti ödül zaten. Tamam salla bunu. Keşke UMP gelseydi. En azından pembe açıyoruz. Keşke şuradan bir tane UMP verseydin. Bu saatten sonra garanti ödülümüz yok. Bu saatten sonra sakin gidiyoruz arkadaşlar. Ama ne kadar sakin olacağımı size söylemeyeceğim.
لو لعبت يا زهر واتبدلت الأحوال وركبت أول موجة، واتبدلت الأحوال وركبت أول موجة في سكة الأموال، أروح لقاتله في سؤال كسر بخاطري ساعة
Olur. Olur, olur. Bu şarkıda bir şey var bu arada. Bak bu şarkı beni artık moralimi bozmaya başladı. Nasıl ben bu şarkıyla çıkartamam abi? Ben bu şarkıyla nasıl çıkartamıyorum? Daha ne yapayım ya? Bizim Cika Bilyat'la onunla da açamıyoruz. Onunla da çıkmıyor. Sakin açıyorum. Üst tarafta artı 24 yazıyorsa eğlenebiliriz. Eğlenmiyoruz. 24 hediye kutusunda yazdı. O değil abi. O değil abi. Ondan bahsetmiyoruz. Bak o geç. Adam akıllı. Bak lütfen. Arkadaşlar bir tane yılbaşı seti çıkardık da. Yılbaşı şunu çıkardık da yani bu da bu ne baba bu tekli. Onlu. Burası bizi zorlayacak gibi ama dur bakalım. Abi kaldı 11.000 UC ya. Kaldı 11.000 UC ya. Reisim. Bak gözünü seveyim. Oğlum bundan önceki yaptığımız açılımlarda gerçi YouTube'dan izleyenler bilmiyor. TikTok'ta biz 11 ya da 12 kişinin hesabını fullledik öyle rastgele yayın esnasında. Bundan 1,5 hafta önce mi ne? Ulan 11 kişiye 5'ine 6'sına maskarayı çıkardık da bu ne kanka ya? Ya ne yaptı bunu? Bunu ayarlarını mı kıstınız reis? Bunu ayarlarıyla mı oynadınız bunun ya? Ya senin İzzetül ikramına bandırayım, ekmek arası olsun ya. Ha, hiçbir şey gelmiyor. Oğlum şaka mısın? Ver maskara. Ahmet Sabah gel buraya.
خلاص بعد ما ايدي الوقت اتمدت، كنت عامل خد مداس بحب كسر بخاطري ساعين الباب وأكون طويل.
Number 1. Number 1.
الدنيا كانت ولا فرق، شلت.
Abi bu ne ya?
Dayı bu ne ama?
Müziksiz devam edeceğim. Yani müzikle olacak iş değil abi. Müzikle olacak iş değil yani.
2900 UC. Maskarayı deniyorum. Maskarayı deniyorum. Hüseyin eyvallah. Hüseyin eyvallah. Dur abi bir saniye. Çok yoruldum ya. Arkadaşlar sessiz sessiz vuruyorum onlu onlu. Ama 540 çarpı 5 desem açabiliyorum. Şu aşağıdakini açabiliyorum abi. Bak. Scarelli verdin tamam ama bize maskara M416 gerekiyor. Maskara M416 gerekiyor. Lütfen. Ben bir sana kanalırım. Çok kolaydı ya. Vallahi kolaydı ya. Devam. Devam devam dur. Dur ben halledeceğiz. Halledeceğiz arkadaşlar. Daha ne almam lazım benim? Bunu aldım, bunu aldım, bunu. Ne alayım daha? Bunu mu istiyorsunuz? Bunu mu istiyorsunuz? Bunu mu istiyorsunuz? Hangisini istiyorsunuz? Söyleyin abi. Söyle hangisini istiyorsun? Söyle. Söyle hangisini istiyorsan söyle. Hemen şuradan bir onlu daha vurmak istiyorum. O belki bir tane elbise. Gelse direkt yukarıda 15 yazacak ama biraz zor galiba. Ama zor da demeyelim. Niye? Çünkü zaten bir tane yıldönümü seti ilk onlumuzda çıkarmış. Neden bu çıkmasın ki? Yani neden bu çıkmasın yani, anladın mı? O yüzden bir tane daha onlu vuruyorum. Bu tarafta yazı yazsa da böyle bir mutlu olsak diyorum. Aha. Ha tamam okey. Tam maskaranın holosu da geldi. Bir onlu daha vuruyorum. Bence 16.200'e güzel şeyler aldık. Aha 10 yazdı. Ne geldi? 5 şapka geldi. Bir şey daha 5. Ne geldi? Göz bandı geldi. Çok da şey değil ama güzel. Yine set settir abi. Şimdi şey yapmayalım ya. Bir onlu daha vuruyorum. Son onlumuzu vuruyorum. Yukarıda 15 yazsın istiyorum. Yazmadı. Reis bana şuradan o zaman şunu ver. Şunu ver. Yani Groza'yı verme ya. Bence direkt bana iki malzeme ver yeter. Tamam. Ne istemezsen o gelirmiş zaten. O dünya kuralı zaten. Onu biliyorsunuz. Groza'mızı da aldık. Atölye bölümüne bir uğramak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar atölye bölümüne uğramak istiyorum. Bir seviye yükseltebiliyoruz zaten ama yükseltmek istemiyorum. Çünkü belki kardeşimiz ölüm duyurusunu açabilir. M762'de. Ne olur ne olmaz diyelim ve bu hesabımızı da burada noktalıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki çekilişimizi 3 kişi kazanmıştı. Fakat bir kişiye ulaşamadığımız için diğer hesap fullemede şanslı talihlimiz Ömer arkadaşlar. Hesabın içinde ne olup ne olmadığı zaten ben yayında söyledim de gene video içinde de söyleyeyim. Ne olduğu önemli değil. Her türlü yükleme yapacağım dedim. Direkt atölyeye girerek bakmak istiyorum abi. 19 adet silahımız mevcut. Buz diyarı maksimum seviyede, midillisi var. M762'si var. Silah ölüm duyurusuna kadar açılmış. UMP'si var. Gelişmiş surete kadar gelmiş zaten. Çok da bir şey yok ama buz diyarı M416'da maksimum seviyeye getirmiş. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Envanterimize de baktığımızda da işte normal geriye kalan RP mi? Bazıları RP değil ama bazıları RP. Bazıları böyle onar UC'ye basılıp açılmış gibi biraz. Güzel aslında, böyle mini tatlı dolulukta dediğimiz güzel bir hesap. Tamam, Ömer'in hesabına girişimizi yaptık sevgili dostlar. Tekrardan bulduk. Ömer de maskara istiyor. Nedir bu maskaradan Ömer'in hesabına 4510 UC'mizi hemen hızlı bir şekilde lider app'inden yüklüyoruz ve geliyoruz. Arkadaşlar beklemiş olduğumuz UC'miz geldi. Şu andan itibaren hemen buraya girişimizi yapıyoruz. Bir adet daha maskara deneyelim dedi. Artık oturayım arkadaşlar. Ben 2,5 saattir ayaktayım. Birazcık da bu sefer de oturarak açacağım abi kutuyu. Müziksiz bir şekilde ama. Müziksiz bir şekilde başlıyorum. Böyle ilk onlu da toparlanması gerekiyor. 11 yazdı. Bir şeyler daha girdi oraya galiba. Bir tane de 5'lik ne verdin bana 5'lik? Groza. Tamam. En azından bir silah gelecek olsa ki Groza'yı engelledik arkadaşlar. Süper oldu, iyi oldu. Hemen geç butonuna bir daha basıyorum. Bir 8'imiz daha geldi. UMP geldi, çok güzel. UMP geldi. Kendiliğinden full UMP'miz geldi. İyi, en azından garanti ödülden UMP'yi almamız bizim için fıstık gibi oldu. Güzel. Güzel. Keyifler bayağı yerinde şu anda. Güzel gidiyoruz. Bir onlu daha şuradan hızlı bir şekilde vuruyorum. Reisim. Hadi ya. Şöyle üst tarafta artı 23 yazsa. Bir anda maskarayı görsek. Çok tatlı olmaz mı? Ama şurası bizi tatlı etmez galiba. O yüzden şöyle yapalım. Şöyle yapalım tekrardan. Şimdi şunları bir tekli tekli vuracağım. Tekli tekli vuracağım şuraları. Şöyle alakasız tekli açarken bir anda maskara belirdi. Aa, maskara geldi. Ya öyle bir şey imkansız zaten. Onluyu vuruyorum. Vuruyorum. Onlu demişim. Tek vuruyorum abi. Aa, beni üzdün biraz. Tamam geldi, sesimiz geldi. Sesimiz geldi, bir sorunumuz yok arkadaşlar. Yıl dönümü sandığı. Kardeşim ilk onluyu çok temiz bir şekilde harcadık ama bunun devamı olarak acaba bize bir adet maskara. Şuraya bir müzik mi ya ya da? Bak şu an şu müzikten çok çektik ama gelmedi. Yani bugün ben şu müzikle gerçekten bir şey almak istiyorum artık ya. Bu müzikle hiçbir şey alamadık abi. Bu müzikle hiçbir şey alamadık ya.
يا زهر واتبدلت الأحوال وركبت أول موجة في سكة الأموال، أنا ولعبت يا زهر صح أنا واسنده لو مال، وأقف جنبه في المحن وأكون طويل.
Lütfen. Güzel. Bu maskara çantası güzel. Maskara çantası güzel. Son iki onlumuz. Reis şuradan şunu bunu da verebilirsin yani. Çok son şansımız. Acaba gelecek mi? Bir şey daha soracağım. Bir şey daha soracağım. 847 UC var. Son bir onlu deneyelim mi? Yaz Insta'dan. Bas dedi. Bas dedi. Arkadaşlar Ömer'in 500 UC'si vardı biliyorsunuz ki. Şu an 847 kaldı. Son onlu için tekrardan bas dedi. Ve basıyorum arkadaşlar hazırsanız. Bunu da şarkısız türküsüz bir şekilde basacağım. Bunu da şarkısız türküsüz bir şekilde basacağım. Lütfen ya şu maskarayı alalım ya. Şu maskarayı alalım be adam. Lütfen. Bismillah.
Benim tek üzüldüğüm nokta şu. Mesela bu hesaba da 2100 liraya yakın yatırım yaptık ama bir şey gelmedi. 8100 UC açtık birisinin hesabına. Ona da 3000 lira harcadık. Ona da gelmedi. 16.200 UC yüklediğimiz hesaba en azından hem Skarel aldık maskara hem de normal maskara aldık. O okeydi mesela. O okey bu açılımda. Ama 1200 lira böyle hesaplıyorum. 3000 de öyle hesaplıyorum. Yani 5500 6000 lirayı bir çöpe atmış olduk yani biraz. Yani öbür açılım okeydi de bunlar da hiçbir şey vermedi yani gerçekten. Neyse sağlık olsun diye. Ben hemen YouTube videosundayım arkadaşlar biliyorsun. Bir YouTube videosu kapanışı yapayım. Yayında da bakacağız. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Sağlık olsun diyelim. Tekrardan ufak bir hatırlatma. Çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler çok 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 basit. Açıklama kısmındaki linke tıklayarak sizler de Lider app'ine hızlı bir şekilde üye oluyorsunuz. Üye olduktan sonra hemen telefon numaranızı doğrulayıp hızlı bir şekilde çekiliş butonuna basıp çekilişler bölümünden benim ucuz orta pahalı hesap fulleme çekilişini bulmanız yeterli olacaktır. Videoyu izlediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.